Hurufilik, on dördüncü yüzyılda İran'da Fazlullah Hurufi tarafından temelleri atılan ve günümüzde de varlığını sürdüren bir mistik ve batıni akımdır. İslam dininin temellerini harflerin mistik anlamlarına dayandırarak yorumlayan hurufilik, geleneksel İslam anlayışından önemli ölçüde ayrılır. Hurufilik, Şii inancından doğan ancak geleneksel Şii'den önemli ölçüde ayrılan bir batıni İslam akımıdır. Hurufilik, on dördüncü yüzyılda İran'da yaşayan Fazlullah Hurufi tarafından kurulmuştur. Fazlullah, kendisini Mehdi ve son peygamber olarak ilan ederek yeni bir şeriat ve inanç sistemi ortaya koymuştur. Hurufilik, kısa sürede İran ve Azerbaycan'da yayılmış, Anadolu ve Balkanlara da sıçramıştır. Osmanlı Devleti'nde de taraftarlar bulan Hurufilik, on beşinci yüzyılda Fatih Sultan Mehmet tarafından bastırılmıştır. Hurufilik günümüzde de varlığını sürdürmektedir. Özellikle Türkiye'de ve Azerbaycan'da küçük bir cemaat halinde yaşayan Hurufiler, geleneklerini ve inançlarını gizlilik içinde sürdürmektedirler. Hurufilikte harfler kutsal kabul edilir ve her harfe bir sayısal ve mistik anlam yüklenir. Her harfin belirli bir anlamı ve enerjisi vardır. Bu harflerin kombinasyonları yoluyla evrenin ve Allah'ın gizemlerinin çözülebileceğine inanılır. Hurufiler, Kur'an'ı batıni bir şekilde yorumlar ve ayetlerde gizli anlamlar ararlar. Bu yorumlar geleneksel İslam tefsirlerinden oldukça farklıdır. Hurufilikte insan yüzündeki çizgiler ve şekiller ilahi bilgiye ulaşmanın yolları olarak kabul edilir. İnsan yüzü, Tanrı'nın yarattığı harflerin bir aynasıdır. Hurufiler, Fazlullah Esterabadi'yi peygamber ve Mehdi olarak görüp Tanrı'nın bir tecellisi olarak kabul ederler. Onun öğretilerinin Tanrı'dan ilham aldığına inanırlar. Fazlullah'ın Mehdi olduğuna dair delilleri Kur'an'dan ve diğer dini metinlerden bulmaya çalışırlar. Hurufilikte nefs ve ruhun birbirinden ayrı iki varlık olduğu savunulur. Nefsin kötülük kaynağı, ruhun ise iyilik kaynağı olduğuna inanılır. Mürşidin rehberliğiyle nefsin terbiye edilmesi ve ruhun yüceltilmesi amaçlanır. Hurufilik, özellikle edebiyat ve sanat alanında derin izler bırakmıştır. Hurufi sembolizmi ve mistik öğretileri şairler ve sanatçılar tarafından eserlerinde işlenmiştir.
Örneğin Azerbaycan edebiyatının ve divan edebiyatının önemli şairlerinden Nesimi, hurufi inançları benimsemiş ve şiirlerinde bu öğretileri işlemiştir. Fazlullah'ın idamından sonra Anadolu'ya gelen Nesimi, hurufilik inancı nedeniyle itibar görmemiş ve Halep'e yerleşmiştir. Orada da idam edilerek derisi yüzülmüştür. Günümüzde hurufilik, tarihi ve mistik bir hareket olarak incelenmektedir. Modern dönem araştırmacıları ve tarihçiler, Hurufiliğin İslam mistisizmi ve batıni akımlar üzerindeki etkilerini araştırmaktadır. Ayrıca Hurufilik'in felsefi ve sembolik yönleri, mistik ve ezoterik çalışmalar yapanlar için ilgi çekici bir konu olmayı sürdürmektedir. Sonuç olarak Hurufilik, İslam dünyasında mistik ve batıni akımlar arasında önemli bir yer tutan, harflerin ve sayıların mistik anlamlarına dayanan derin bir felsefi ve dini öğretidir. Fazlullah Esterabadi'nin öğretileri, tarihin çeşitli dönemlerinde farklı coğrafyalarda etkili olmuş ve özellikle edebiyat ve sanat alanında kalıcı izler bırakmıştır. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikleri izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayınız.